Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen hisseleri inceleyeceğiz. Teknik, temel ve takas olarak hızlı bir şekilde inceleyeceğim. Hızlı bir şekilde şeyine geçelim. Bilançosuna geçelim önce şirketimizin. İlk şirketimiz Bin Yatırımlar Holding. Hızlı bir şekilde baktığımızda satış ve brüt kârda bayağı %50 bir erime var. Fakat burada esas faaliyet kârı bayağı yüksek gelmiş. Bunun nedeni farklı bir faaliyetten bir gelir olmuştur muhtemelen. Asıl satışlardan vesaire değil ama zaten holding sanırım yani holding olduğu için biraz garip oluyor onların şeyleri. Genel tabloya baktığımızda çok güzel bir bilanço yok ama esas faaliyet kârı böyle güzel geldiği için fena değil. Parasal pozisyon kayıp kazançtan çok şey olmuş, net kar erimiş. Burada çok aşırı güzel bir tablo görmedim şahsen. Fiili dolaşım oranına baktığımızda %20 gayet makul. Onun harici varlıklarına baktığımızda çok bir değişim yok. Kaynak dağılımına baktığımızda da çok kötü bir görüntü görmüyorum. Çarpanları ucuz gibi duruyor. PEG oranı zaten 0,05. Birinin altındaysa PEG oranı iyi diye konuşuluyor. Zaten yeni bir halka arz sayılır. Bu arada da bir konuşuluyordu bu. O yüzden çok bir verisi yok geçmişe dayalı. Ortaklık yapısına baktığımızda çok karışık bir ortaklık yapısı var. Ve pay ve oy hakkı oranları şey değil. Dengeli değil. İmtiyazlı pay yok. Yani çok beğendim diyemem şahsen. E, iştiraklerine baktığımızda akıllı şehir teknolojileri diyor. Mobilite diyor. Algoritma donanım diyor. Enerji daha çok yazılım ve enerji üzerinde duruyor gibi. Aynen. Takasına hızlı bir şekilde bakalım. Durun, pardon. Sermaye artışı ve temettü zaten çok bir veri yok. Dediğim gibi yeni halka arz. Takasına baktığımızda yüksek payda iş yatırım, vakıf yatırım, garanti, daha çok küçük yatırımcının kullandığı şeyler var. Kurumlar. Günlükte bu şekilde olmuş. Haftalıkta bu şekilde. Yabancı sert satmış aylıkta. Yabancının biraz çıkışı var. <clears throat> Yani takasında çok bir sakatlık görmedim ama yabancının çok ufak olması, yani çok güzel bir takas yok diyemem ama yabancı sürekli topladığı takaslara bayılıyorum. Onlar genellikle yükseliyor zaten, öyle hisseler. Üzerinde 3 tane yatırım fonu var. Güzel. Daha yeni bir halka arz ama fena değil. Şöyle döndürdüğü nakde baktığımızda, bu arada şuradan gelir tablosundan şeyi de göstereyim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere diğer faaliyet gelirlerinden bayağı bir gelir gelmiş önceki senesine göre. O yüzden esas faaliyet karı artmış aslında bayağı, gördüğünüz üzere. Burada da öyle bir olayımız var. Şimdi piyasa çarpan ortalamalarına bakayım. Pardon, döndürdüğü nakde bakalım önce. Biraz hızlı gittik. Hızlı olmaya çalışıyorum sizi sıkmamak için. Döndürdüğü nakde baktığımızda ya dediğim gibi çok bir verisi yok yani. Şuradan hemen piyasa çarpanlarına da geçelim. Çok bir konuşulacak bir şey yok. Zaten burada full çekili.
Yani şunlar ortalama altı, bu ortalama üstü bir tık. Yani biraz fiyat hareketi çok yükseldiyse bir düzeltme yapabilir ya da bilançosu bir iki tane daha güzel gelirse rakip analizine de bakalım en son holdingler bazında da ucuz duruyor. Hissemiz güzel duruyor. İştiraklerini de beğendim. Yani ben fena değil. Bin Yatırımlar Holding bu şekilde. Şimdi diğer hissemize geçelim. İkinci hissemiz Karsan Otomotiv Sanayi ve Ticaret diyor. Otomotiv şirketiymiş. Oradan biraz direkt olumsuz yansıttı gözüme. Zaten bugün de eksi 4,5 yapmış. Bilançosuna baktığımızda da karların biraz erimiş. Satış ve brüt karı. Esas faaliyet karını biraz orada tutabilmiş ama yalnız FAVÖK'te ciddi bir erime var. Net dönem karında da zaten parasal pozisyon kayıp kazanç bile kurtaramamış. Hani artı olmasına rağmen buranın net dönem karı kötü gelmiş maalesef. Çarpanlarına baktığımızda da şöyle öz kaynak karlılığına göre bakayım. Yani piyasa değeri bölü defter değeri belki bir tık pahalı diyebilirim ya da belki ederinde diyebiliriz. Kaynaklarında biraz erime var. Borcu biraz artmış. Kaynak dağılımı aşırı güzel durmuyor. Onun harici kaldıraç oranını biraz düşürebilmiş. Fena değil o. Tek olumlu yanı bu yanı gördüğüm şu an bilançoda. Ne yalan söyleyeyim. Fakat %55 kaldıraç oranı da tabii ki çok düşük değil. Ya otomotiv sektörü için belki normaldir. Ortaklık yapısı güzel. Ortaklık yapısı güzel. Yalnız fiili dolaşım oranı sanırım biraz yüksek. Aynen. Hatta muhtemelen patron başka birine de hisse satmış. Çünkü halka açık demeyeyim de diğer olan paylar daha yüksek halka açıklık oranından. Sermaye dışı temettülere baktığımızda temettü alışkanlığı yok. En sonda 2019'da bedelli yapmış ve daha çok bedelli yapan bir şirket. Bu da hoşuma gitmedi. Takasına baktığımızda en yüksek payla Ak Yatırım var. O da bayağıdır takas payını azaltıyormuş. Bugün de satmış zaten. Tahtacısı Ak Yatırım diyebiliriz zaten bu hisse için. Yani daha çok fiyat hareketlerini manipüle eden diyeyim, tahtacı demeyeyim. Yabancıya baktığımızda da çok ufak bir payla burada, o da bayağı bir satmış zamanında. Yani çok güzel durmuyor şu an. Fon pozisyonlarına baktığımızda da zaten fonlar da bugün biraz çıkmış. Hatırı sayılır adette fon yok gibi. Çok güzel fonlar da yok gibi ve onu da beğenmedim. Döndürdüğü nakde baktığımızda da şöyle önceki senesine göre arttırmış fakat yakın zamandaki çeyreklere göre düşürmüş. Dönemsel şeyler yapabiliyor bazı şirketler. Ya burada mesela önceki senesine göre bayağı iyi arttırmış. 2022 ilk çeyreğe bakarsak yani ona göre düşürmüş bakın arkadaşlar. Orada bir sıkıntı var. Yani ben şeyini çok beğenmedim. Bilançosunu şirketin. Pardon, şuna basacaktım. Bir piyasa çarpan ortalamalarına bakalım. Yakın zamana baktığımızda bayağı uçuk bir FK varmış. Pardon, o sonradan topladı. Aynen. Burada ortalama üstü. Piyasa değeri biraz düşük. Bir yıllığa baktığımızda Bir yıllığa baktığımızda da yine ortalama üstü gelirsel olarak piyasa değeri 6. 3 yıllığa baktığımızda muhtemelen piyasa değeri ucuz çıkacak kendine göre. Aynen bakın. Oo. <laughs> Burada bayağı uçmuş. Şöyle full çektiğimizde de yine uçuk gözüküyor FK, FK ve FDFÖK. Aynen. Yani fena değil. Belki şirket şu an ederinde diyebiliriz. Belki o zaman çok uçup kaçmıştır bu hisse. Baksanıza arkadaşlar 4800 FK olmuş 2022'de. Çok sakat yani. En son bir rakip analizine de bakalım. Ondan sonra ağırlıklı ortalamaya bakıyorum direkt. Piyasa değeri 2 diyor, öbürü 11 diyor. Aynen gelirsel bir problem var. Daha düzeltme hareketi yapması gerekir belki fiyatının ya da gelirsel olarak 1-2 bilanço iyi görmemiz gerekiyor diyebilirim. Karsan'ı çok beğenmedim, açık konuşayım. Diğer hissemiz Bossa Ticaret Sanayi İşletmeleri diyor. Hızlı bir şekilde gelir tablosuna baktığımızda çok güzel bir artış var burada, fakat satışlarını çok arttırmamış bunun karşısında. Daha çok kar marjını arttırmış. O da güzeldir. Burada gördüğünüz üzere kar marjları artmış. Net kar marjı biraz işte satışlardan dolayı düşmüş olabilir. Aynen. Bir de bu yok parasal pozisyon kayıp kazançtan da yani biraz düşük gelmiş. Çarpanlarına baktığımızda çok uçuk kaçık bir çarpan yok. Biraz FD FAVÖK şeyime geldi. Pahalıma geldi. Ondan da çok bir sıkıntı olmaz. Şimdi bakarız onun çarpan şeylerine. Kaldıraç oranını güzel düşürmüş. %32 de fena değil. Öz kaynak karlılığına göre piyasa değeri bölü defter değeri bir tık ucuz olabilir. Cari oranı da fena durmuyor. Filiz dolaşım oranı güzel. %12 tadında. Şirket bilgilerine gelelim. İsrafil Uçurum, Yusuf Uçurum diyor. Aile şirketi sayılır gibi. Fena değil ortaklık yapısı da. Aynen imtiyazlı payda yok. Güzel, bunu da beğendim. Sermaye artışı ve temettülere baktığımızda geçmişte çok düzenli ve çok yüksek oranda temettü ödemiş. Bu hoşuma gitti ama tabii yakın zamanda ödemiyor temettü. Niye öyle yapmış anlamadım. Yakında da bedelsiz sermaye artışına onay bekliyormuş. Güzel. Bedelsiz yapması hoşuma gitti. Ama bir de temettü verse iyi olurmuş. İş yatırım en yüksek payda. İş yatırım bayağı bir takas payını azaltmış yakın zamanda. Yani yakın zaman dediğim bir 3-5 alınmış tabii, 6 aylık zamanda. Onun harici info var. Garanti var. Şöyle bakalım. Yani çok bir sakatlık yok takasında. Yabancı bayağı çıkmış yakın zamanda. O biraz sıkıntı. Yabancının da çok bir yatırım fonu yok üstünde. Acaba yeni bir halka arz mı bu? Çok takip etmediğim için o kadar. Ya da çok hisseye baktığımız için unutuyorum bazen. Öyle de oluyor. Geçen sene göre nakdini arttırmış, yakın zamana göre düşürmüş. Şöyle dönemsel mi acaba diye bir 2022'nin ilk çeyreğine bakalım. Yok değilmiş. Yani biraz düşürmüş nakidi. Yok, şöyle bakalım tekrar. Çok oldu. Aynen. Çok da düşürmemiş tabii, abartmayayım ben de. Şöyle hemen bir rakip analizine bakalım.
Yani imalat olarak geçiyor. Tekstil giyebilirim diyor. Ha, bu işi yapıyorlar o zaman. Yani rakip analizine göre de çok pahalı durmuyor çarpanları. Ama biz kendi fiyatlamasına bakalım. O daha güzel bir fikir veriyor bize. 6 aylık için bu arada yeni hisse değilmiş. 6 aylık için yani FK'sı bir tık fazla duruyor. Yoksa bir sıkıntı yok 6 aylıkta. Biraz daha yakın zaman oluyor. Bir seneliğe baktığımızda bir senelikte de FK'mız maalesef yüksek duruyor ama FDFV ben yüksek dedim. Kendine göre düşükmüş. Bakın belli olmuyor yani. Onlar biraz sonra teknik analizlerinde bunlar daha güzel görürüz zaten. Batuhan arkadaşımız bakacak inşallah. Bu arada FK ortalaması çok değişmiyor hissenin fark ettiyseniz. 9 FK da çok pahalı değil yani kendi şeyine göre. Ya FDF'de biraz bir geri çekilme oldu. Şöyle komple bir çekelim. Komple çektiğimizde de FK'sı bayağı fazla duruyor. FDF bir tık durmuş. Yani şirket ucuz sayılır arkadaşlar. Ya ederinde diyebilirim bir tık. Yani ucuz gibi durdu. Fena değil, güzel. Bunu da beğendim. Şimdi Başkent Çimento son hissemiz. Bu taraf çok güzel. Bu taraf bozmuş, klasik. Bunu hızlı bir şekilde anlatacağım. Net dönem karı güzel gelmiş. Bu tabloyu çok beğendim. Bu da yeni bir halka sanırım. Geçmişte çok bir verisi yok. Kaynak dağılımı da güzel. O tarafa bakamadım çok. Fiili dolaşma oranı çok düşük bence 7,5. Kötü değil tabii ki. Yani çok düşük deyince yanlış anlamayın. Kaldıraç oranı da güzel bir seviyeye düşürmüş. Öz kaynak karlarını güzel toparlamış. Marjlar bayağı güzel toparlamış. Zaten net borcu da ekside duruyor. Piyasa değeri bölü defter değeri de güzel duruyor. Ben bilançosunu çok beğendim. Yabancı bir şirketin ortaklığı varmış direkt. Hazır beton üretimi yapıyorlarmış. Ben bu şirketi gerçekten beğendim bu arada. Ortaklık yapısına şöyle bakalım pardon. İmtiyazlı pay yok. Şeyler aynı. Tamam, güzel. Çok güzel. Ortaklık yapısı da bayağı hoşuma gitti. Sermaye artışı ve temettülere baktığımızda yeni bir hisse değil bu arada. Niye öyle olmuş? Yani bir bedelli yapmış 2022'de bayağı bir. Yani şu durum güzel duruyor ama o biraz şey yaptı beni. Niye o zamanki bilançosu gözükmüyor yani? He, tam burada bu gözüküyor da bura niye böyle? Aa, 2024 ilk çeyrek gelmemiş bunda. Allah Allah. Neyse biz takasına bakalım. İş yatırım en yüksek payda. Ona da baktığımızda son zamanlarda biraz satmış. Sonra biraz toplamış. Şimdi biraz satma eğiliminde gibi duruyor. Onun harici bir de şöyle bir yabancıya bakalım. Yabancıyı göremedim. Neyse çok yüksek bir pay yok herhalde yabancının da. Fon pozisyonları da Hiçbir yatırım fonu yok üzerinde. Değişik bir hisse bu konuda, ben onu çözemedim. Nakit olarak da kötü durmuyor o kadar. Ha tabii geçen senesine göre düşürmüş bayağı. O biraz sıkıntı. Kendi piyasa çarpan ortalamalarına bakalım. Pardon, önce rakip analizine bakalım. Onu atlıyorum hep geçerken. Rakip analizine baktığımızda da ucuz duruyor. Rakip analizine göre ağırlıklı ortalamada bir de ucuz duruyor. Güzel. Kendi piyasa çarpan ortalamalarına bakalım hızlı bir şekilde. 6 aylıkta baktığımızda ortalamanın altında, güzel. Bir yıllıkta baktığımızda şöyle hızlı bir şekilde bakalım. Biraz donuyor, kusura bakmayın. Yani orada da ortalama 6. 3 yıllıkta bakalım şöyle. 3 yıllıkta baktığımızda da yani bayağı altında ortalamanın, orada bir uçmuş kaçmış bu hisse. Biraz ilginç bir hisse yani. Full çektiğimizde de ortalamanın bayağı altında. Güzel. Yani genel tabloda şirket çok güzel gözüküyor ama patronunu vesaire çok takip ettiğim hisse olmadığı için bilemiyorum maalesef. Ama yani bu tabloda çok güzel duruyor. Tekniğinde de zaten işin şeyi çıkar. Şimdi Batuhan arkadaşımız tekniğine bakacak. İyi seyirler diliyorum.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sizden gelen istek hisselerin teknik analizine bakacağız. Lafı uzatmadan başlayalım. İlk olarak Binho var. Binho'da durumumuz şu. Yukarıda güzel likidasyon seviyelerimiz var. Hedef olarak belirleyebileceğimiz. Aşağıda da burada bir likidasyonumuz var. Aslında dibimiz güzel değil, fiyatı kaldıran dibimiz. Aynı zamanda burada 0.618 bandından fiyat dönmüş. Yani aslında bura bizim için kritik ve önemli bir bölge. Fiyatın buranın üstünde kapatmasını istiyoruz. Eğer buranın üstüne geçemezsek yönümüz aşağı doğru, en azından bu seviyeleri alana kadar. Burada manipüle bölgemiz var. Eğer fiyat bu bölgeleri kıramazsa aşağı doğru buralardan buralara gelip buralardan alınıp tekrar oyuna dahil olabiliriz. Eğer fiyat tekrar yükselip buraları kırarsa o zamanki hedeflerimiz de bu şekilde yukarıları görmek olacaktır. Onun için dikkat etmemiz gereken seviyeler, yani burada belirttiğim gibi başka da bir şey yok burada. Karsan Otomotiv'de durum şu şekilde. Burada da manipülemizin üstündeyiz. Aslında fiyat güzel bir şekilde ilerlemiş. Burada bir alımımız var. Fiyat gelip alım yakıyor. Tekrar iki tane güzel alımımız var. Burada bu referans bölgesinin içinden tekrar bir alım gelip fiyatı tekrar yukarı kadar, buraya kadar sürebiliriz. Burayı ben yine Fibonacci seviyelerinden çizdiğim bir bölge hedef olarak belirledim. Buranın üstünü görme ihtimalimiz de var ama fiyat zaten all time high'ında olduğu için ne kadar tepeye gideceğini kestiremiyoruz. Yani buralarda kar kesmek mantıklı olabilir. Buradaki satış kırmamız lazım. Mümkünse ama buradaki güzel alışları takip edip öyle yukarı gidelim. Güzel alımlar görelim. Stopunuzu da buraya koyarsınız, buradaki alımın dibine. Daha rahat bir trade olabilir sizin için en azından. Bossa ticaret genelinde konuşacağımız zaman fiyat burada 618 bandından red yemiş, dönmüş. Eğer bu bandı kırmazsak, fiyatı bu bölgelerin üstüne çıkamazsa yönümüz aşağı doğru. Burada mini SR'ımızın üstündeyiz. O yönden fiyat aslında güzel. Tekrar denemek için hala vakti var fiyatın. Ama buraların altına düşüp buralarda satılırsak fiyat aşağı doğru götürecektir bizi. O yüzden bizim şu anki beklentimiz burada fiyatın mümkünse buraların üstüne çıkıp buralarda satın alınması, aynı zamanda buradaki likidasyonu doldurup fiyatı buralarda hedef olarak boşaltmak. Yani burada güzel alışlar görürsek Buraların üstüne kırıp tekrar alınırsa buradan buraya sürebilirsiniz. Yani aslında güzel bir fırsat yakalayabilir buradan buraya sürmek için. En azından buraların üstüne kapatıp satın almalar. BASCM'de durum şu şekilde. Aslında burada biraz daha karışık bir hisse bu. Yani grafiğinden de anladığınız üzere biraz daha tuhaf. Buradaki benim beklentim şu yönde. Fiyatın 11,7 seviyesinde 6, 1.600 ya 0.618 bölgemiz var burada gene Fibonacci bölgelerinden. Fiyatın buralardan dönmesini bekliyorum. Aynı zamanda RSI'de de uyumsuzluk var. Eğer RSI buranın altına düşmezse 29.91 sonun altına düşmeden buralara düşerse güzel bir uyumsuzlukla fiyatı buradan kaldırabiliriz. Yukarı doğru tekrar gitme şansımız var. Ama buralarda gidemezsek fiyatın önceden satıldığı bölgeden buralara gelip buralarda satılırsak daha aşağı doğru bizi götürecektir fiyat. O yüzden yine bu mini SR'ımızı takip edelim. Eğer bunun üstünde gelip satılırsa yukarı doğru süreriz. Altına satılırsak aşağı doğru süreriz. Gene bu bölgeyi takip etmemiz lazım. Bölgede 12,16 ile 10,90 seviyeleri oluyor. Onun dışında başka bir istek hisse yok. Eğer başka istediğiniz istek hisseler varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, iyi günler. Bay bay.
Evet, Batuhan arkadaşımız çok güzel anlattı arkadaşlar hisselerin. Son olarak kapanışta da bist 100 olarak bir yorum yapayım. Burada bir yükselen trendimiz vardı. Tam birebir çizemedim. Çok. Burada bir yükseliş trendi vardı işte. Onu bir tık kırdı gibi. İşte tekrar deneyip satış yerse ilk desteğimiz 310 dolar seviyeleri. BIST 100 için ben dolar bazlı bakıyorum. Onun harici de muhtemelen burada biraz yatay yapar. Tam yükseliyorduk aslında ama işte piyasaya biraz kötü haber akışlar oldu yine. Klasik. Gidemedik. Biraz daha burada muhtemelen oyalanır. Sonra yukarı gideceğimize inanıyorum. Ha tersi kötü negatif bir piyasa olabilir. Yani olabilir derken her zaman bir ihtimal vardır. Olursa da zaten aşağı <laughs> şelale oluruz gibi duruyor endekste. Yani en kötü gene bu 250 dolar seviyelerinde durur gibi duruyor yani. Ama inşallah temennimiz artık piyasanın yükselmesi, herkesin para kazanması tabii ki. Bu şekilde hisselerimiz beğenmeyi unutmayın. Yorum yazabilirsiniz başka istediğiniz hisse varsa. Destek olmayı unutmayın yani. Abonelik de önemli. Hani videolardan haberdar olursunuz abone olursanız. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.